İbadethanedeyiz. Bizim de alnımıza e, bu lekeden sürüldü. Sonra bileğime bundan takıldı. Şimdi Batu Caves'in merdivenlerini tırmanacağız. iki yüz yetmiş iki tane merdiven basamağı var burada. Ve şimdi bu merdiven basamaklarını çıkacağız. Batu Caves'in tepesine ulaşacağız. Bakalım. Şu an Batu Caves'ten yukarı doğru çıkıyoruz. Sıcak, arada bir dinlene, dinlene. Aşağısı gördüğünüz gibi.
Aa, geliyor. Bir tanesi geliyor.
Vallahi ter içinde kaldık ama tepeye ulaştık. Şöyle yüksekteyiz. Batu Caves'in içindeyiz. Her yerimizden ter akıyor. İçerisi yerler çok ıslak. Burada mesela ayakla gezecek yerler var. Hani ayakkabı çıkarıp ama yerler ıslak. Giremiyoruz hani ibadethane olduğu için. Ama muhteşem zirvedeyiz. Evet, Batu Caves'i gezdik, bitirdik, tepeye çıktık, indik ve çok yorulduk. Ter içinde kaldık. Burası muazzam sıcak. <laughs> Muazzam değil. Korkunç sıcak hatta, ne muazzamı. Ee, ter içindeyiz şu an. Buraya geldiğinizde yani ince şeyler giyin ama yukarı Batu Caves'in tepesine çıkmak için hani kıyafet kuralı var. Kapalı şeyler giymeniz gerekiyor. Girişte bir şey veriyorsun öyle ücret olarak on R M mi ne al-, alıyor. Sonra dört R M'sini geri veriyor. Kesintili veriyor. Kiralıyorsun gibi, eşarp gibi bir şey bağlıyor beline kadınların. Hani açıksa. Şu an Dragon Fruit deniyorum. Ejder meyveli içecek. Muazzam, bayıldım.